<laughs> Başlatıyorum, hazır mısınız?
Hazırız sanki canlı yayına çık.
Ay, annem bakıyor. <laughs> Herkese yeni bir videodan tekrardan merhaba. Evde giriş yapamadım ablamın korkusundan. <laughs> O yüzden hazırlanmış bir şekilde arabada açıyorum. Efe neden öyle duruyorsun? Üzgün durma. Şimdi eve.
Anne.
Ay, ay. Ee, yeni eve girmiştim aslında tatilden. Yeni döndük. Eşyaları öylece bırakıp hazırlanıp çıktım. Toplu bir şekilde kız kıza balık yemeye gidiyoruz.
Kızla değil, Efe'de o.
Efe, kız kıza ve Efe de var. Balık yemeye gidiyoruz. Şimdi komşularımızı alacağız. Eski komşularımızı. Bayağı kalabalık bir grup gidiyoruz. Sizi orada yine güncellerim. Çok tatlı, ormanın içinde bir mekan. Yorgunum ama Efe'yi gördüm, mutluyum. Efe, umarım sen de mutlusun. Yani şu an hiç bana bakmıyorsun. Umurunda bile değilim.
Takipçilerine soru sorabilir misin?
Tabii sen de sorabilirsin.
Şu kilometreden litrede, kilometre başına litre şeyi var ya, yirmi sekiz nokta dokuz her saniye başı artıyor.
Hı.
Yani bir kilometrede yirmi sekiz nokta dokuz litre yakıyor aracım şu anda.
He. Bu bizim konumuz olabilir mi? İlgi alanımız olabilir mi bilmiyorum.
Ama şey yani normalde böyle değil de motorda mı sıkıntı var?
Onu Özgür'e sorsak.
Tamam o da Erkek takipçilerimiz.
Tamam. Yani çok var mı bilmiyorum. Neyse, duyulduysa eğer Efe'den belki bilen yorumlara yazabilir. Herkes bir bay bay yapsın, kapatalım. Anne.
Bye bye.
Anne. Çok özlemişim seni aşkım.
Aşkım anneanne.
Bir sol salla.
Çekirdeksiz domates.
Çekirdeksiz domates düşmüş yollara.
Yollara.
Çekirdeklerini tek tek bulmaya. Biz şimdi geldik.
Gel.
Herkesten tek tek merhaba alayım.
Merhaba.
Komşum, el sallıyoruz.
Merhaba. Merhaba. Ne istiyorsun?
<laughs> Merhaba.
Pembe o çok zararlı bir şey.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
<laughs>
Bak ekranda.
Şimdi geldik, yemeklerin gelmesini bekliyoruz. Hava da çok güzel, bayağı serin.
Gel mama geliyor, mama geliyor. Gel masaya kağıt.
Yemekleri daha söylemedik ama bekliyoruz.
Mama geliyor, masaya kağıt.
Ya şu gömlek bile ince geldi. Hava çok güzel. Şimdi bakalım.
En...
Balıklarımız geldi.
Aynen.
Ekmekte kızartıyoruz.
Şey pardon, bir tane çay alabilir miyim?
Dilek Hanım, doğal davranın.
<laughs>
Kamera sizde.
Yemeği kesecektin Dilek abla.
Ay pardon. <laughs> Efe asla yemeği kesemez ve kimse fotoğrafı da beklemedi, yedi.
Ne fotoğrafı ya?
Nokta. <laughs>
Fotoğraf.
Mahalledekilere ayıramadım Ezgi'nin nişanına çağırdım da seni çağırmadan durur mu? Yetenekli bir adamsın.
Oraya kadar götürür.
Olmaz.
Ne yapacağım?
Dur şimdi. Dikkatimi dağıtma.
He?
Dur şimdi dikkatimi dağıtma diyorum. Kahve döküyorum.
Ayhan abi yok dedim gitme. Neden? Sigaram vardı, neden almadın? Şaşırttın beni.
Yok. Özkan geri döndüm dedikodu.
Hayır, oraya balkondan aşağı atar mısın?
Nerede be?
Ne?
Ne şeyler koyacağım.
Şu altta.
Evet.
Abla, ablamın yine cuma pazarı açıldı.
Açılıyor mu? Nasıl açılıyor bu?
Ya. Ya Allah'ım ya. Ya hep bunları hep şeyden aldım.
Ne ne?
Neydi? Gisa mıydı?
Gisa.
Gisa takıdan aldım. Hepsi ayrı ayrı çok güzel.
Çok güzel ama çok çekemiyorum, annem çıkıyor. Serap abla sen ne aldın göster.
Şey, arkadaşlarım görünce altın alır.
Ben şunları aldım şöyle.
Tamam boş ver, nerede inanmasınlar.
Yüzüğümü göstereyim.
Zaten ben çelik gibi dursun
Güzel.
Bilekliğimi göstereyim.
diye yeşil suya baktım.
Sen de göster.
Bunlar yeni.
Ay dur çiçeğim çekemem.
Anne ben bunların hepsini, ben bunların hepsini.
Çok güzel.
Ben bunların hepsini.
Ya sen.
Bacağım bacağım koyar.
Ay bir dur, ben de beni de çeksene, ben de göstereceğim aldığımı.
Ya niye gülüyorsun? Şurada şey yapıyorum. Ben neyi çekiyorum? Ver.
Dilek bak sen şu ikisini
Ayaklarımı çekme de.
Ay.
alabilirsin.
Göster.
Dur göz ayırabilirsem
Havanın önündeki iki tane.
Şu an basılı mı bu?
göstereceğim. Çekiyor.
Poşetin içindekilerine.
Sen beni çekme, bunu çek.
Hayır yavrum
Ben de bunu aldım.
Hmm, gerçekten.
He o.
Mükemmel bir detay.
Ve ben bak şu yüzük de
<laughs> Teşekkür ederim.
Sen ne arıyorsun?
güzel. Ay. Sana beğeniyor sana.
Bir şey söyleyeceğim. Sen ne arıyorsun?
Aa bak senin.
Allah aşkına şuraya bir bak ya.
Aradığımı bulamadım.
Hava be.
Herkese merhaba canlarım. Şimdi dışarı çıktım ben. Hazırlandım. De- konuşamadım. Tekrar alıyorum. Böyle başlayınca, bir anda başlayınca adapte olamıyorum. Şu motor geçsin hemen başlayayım. Herkese yeniden merhaba. Yeni bir günden merhaba. Yeni dışarı çıktım. Evi toparladım. Anca çıkabildim. Saatlerimiz üç. Havada otuz iki derece. Çok sıcak. Muhtemelen zaten ilerleyen saatlerde benim yanaklar kızarır ve siz anlarsınız. Şalımı da bugün bir tık farklı bağladım. Nasıl görünüyor sizce? Yani ben şu küçük ekrandan çok anlayamıyorum. Şarjımız da çok yokmuş. Umarım yeter. Şimdi ilk olarak kargoya gidelim. Yine dolaptan ürün satıldı. O yüzden onu bir teslim edelim. Zaten o bir iki saate kapanır. Sonrasında çarşıya gitmemiz gerekiyor. Başka e, bir değişimimiz var. Paketler şurada. Bir değişimimiz var. Onu vereceğim. Böyleydi. Yani birkaç bir şey aklımda var ama unuttum. Bir çıkalım, başlayalım. Herhalde gelir aklıma. Neyse. Şimdi çıkıyorum. Bir klimayı açayım. Sesi sizi rahatsız etmesin. Kargoda tekrar. Şimdi ben kargoya gidiyorum ve araba kullanmayı özlediğimi fark ettim. Ne zamandır araba kullanmıyorum ben? Yani çok olmamış. Gerçi tatilde hiç kullanmadım. Tatile gittik geldik. Böyle bir iyi geldi kullanmak. Normalde çok tercih etmiyorum. Çünkü çok sinirleniyorum. Çok yavaşlar. Kaldık yine ışıklara. Kemerim ötüyor. Yakın mesafe olduğu için takmadım ama ya sizi kapatayım ya onu takayım. Mantıklı, sesi sizi rahatsız etmesin. Kargoda görüşelim. Ay hepsi de açık. Bir şalımı düzelteyim. Ben dışarı çıktım. Yağmur başladı. Üzerimde biraz ıslandı. Tam bir ahmak ıslatan yağıyor. Bilir misiniz? Öyle mi denir siz de bilmiyorum. Şöyle bir camları da açayım. Çarşıda unutmadığım birkaç işimi hallettim ama banko bir şeyleri unuttum. Çünkü ben böyle sıcaklayınca, telaşelenince unutuyorum. Ne yapacağım, ne edeceğim. Camları kapatalım, vazgeçtim. Çok utandım. Şimdi bir A V M'ye gideyim. Yağmur da yağıyor orada. Çok daha rahat işlerimi hallederim. Zaten çok bir şey kalmadı diye düşünüyorum. Sonra eve geçeriz. <laughs> Klimayı açarız. Serin serin otururuz. Şimdi devam edelim işte.
Ben yine Elsiva Modest'e geldim. Bu kodu tekrar çekmek istiyorum. Lütfen herkes Elsiva Modest'in şu keten gömleklerini bir denesin. Dayanamayıp her rengini alacağım ve fiyatı da çok iyi. Bakalım bir bej rengi vardı, onu bulabilecek miyim? Şöyle. Çok sevdim boyunu, duruşunu, kolu falan çok güzel. Bunu alalım ve fiyatı da çok iyi. Bir de şu blazer'ı denedim. Ben bunu internetten aldım. Nasıl diye denemek istedim. Şuradan şu arkası görünüyor. Çok güzel. İncecik ve bunu çok şık ve spor kombinleyebiliriz. Gömleğin kodu şöyle. Ceketi de bir çıkaralım. Şöyle ceketin de kodu. Bunu ben beş yüz yirmi beş tarzı bir fiyata aldım. beş yüz elli ya da kuponla birlikte web sitesinden aldım. Bu üzerimdeki de bahsettiğim Elsiva'nın keten gömleği. Şöyle. Çok rahat. İncecik, yıkayınca hiçbir şey olmuyor. Şu an buruşuk ama haliyle tüm gün dışarıdaydık. Şimdi kasaya gidelim. Evet, uzun zaman sonra mutfağa girdim ve birlikte poğaça yapalım dedim. Zeytinli poğaça yapıyoruz. Annemler bizde hem güzel olur. Yanına da tatlımızı yaparız. İçinde iki su bardağı ılık süt var. Üstüne bir paket mayayı koydum ve beş dakika bekledim. Aktif hale geldi maya. Şöyle bir tekrar karıştırayım. Şimdi buna bir su bardağı sıvı yağ ekliyoruz. Şöyle. Bir de süt, maya ve azıcık şeker vardı. Tekrar karıştırıyoruz. Ve alabildiğince un koyup, tuz koyup yoğurmaya başlayacağız. Ununu yavaş yavaş koyarsanız daha iyi olur. Ben yoğurup hemen geliyorum. Şöyle yavaş yavaş un ekliyorum. Aslında un kabında un var ama bu pakette böyle azıcık kalmış, o yüzden bunu bitirelim. Şöyle.
Ellerimi yıkamıştım. O yüzden hiç eldiven kullanmıyorum. Eldivenle muhtemelen zaten yoğuramam. Tırnaklarımı hep kısa kullandığım için sorun yok. Hatta manikürümü bile yeni yapmıştım. Umarım manikürüme bir şey olmaz. Şimdi ben sizi kapatacağım. Tek elle devam edemem. Güzelce hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Şöyle hamurum oldu. Ele yapışmayan yumuşacık. Şöyle göstereyim. Bir hamur oldu. Çok kolay yoğruldu. Ununu göz kararı koydum. O yüzden ölçü veremiyorum. Üstünü örteceğim. Bir saat mayalanmaya bırakacağım. O sırada da birlikte mozaik pasta yapalım. Serin serin güzel olur. Şimdi bunu bir şekil verip kenara koyuyorum. Şimdi mozaik pasta için malzemelerimi koydum. Ben iki ölçüden yapacağım. O yüzden siz kendiniz yarı ölçüden de bunun yarısına göre yapabilirsiniz. Malzemeleri yarıya böleceksiniz. Ben de şöyle bir tarif buldum. İki katı ölçüde yapıyorum. Şimdi burada on yemek kaşığı şeker var. Buna ilave altı yemek kaşığı kakao. Fındığı bu kadar ayıkladım. Üşendim. O yüzden fındık az olacak. Zaten tercihe bağlı. İstemezseniz hiçbir şey atmayın. iki su bardağı süt, yani totalde dört yüz mililitre. altı yüz gram petibör. Burada dört yüz elli var ama yeterli diye umuyorum. Çünkü başka yok elimde. Tereyağı da bir yandan da bakıyorum altı yemek kaşığı eritilmiş. Şimdi malzemeleri sırayla ekliyorum. Şimdi şekerim kapta. Buna yağını ekliyorum. Bu arada tereyağı bu. Tereyağını ekledim. Şöyle bir bakalım. Ekliyoruz. Burada sütün hepsi yok. Ben yine döküp ilave edeceğim. Tek elle yapmak da zor. Şöyle. Ve kakao. Şimdiden çok iyi koktu. Şimdi bisküvileri bu harcın içine direkt ufalayacağım. Şu karıştırma şeyini çıkaralım. Çok ufalamadan çıkarıyoruz.
Çok ufalamadan kabın içine koyalım. Çünkü o yoğrulurken biraz ufalanacak. Daha doğrusu karıştırırken, aynı zamanda kesilirken, o yüzden biraz büyük büyük parça olması iyi olur. Bunu da açamadım. Beceremedim. Şöyle fındıklarımı da atıyorum. Şimdi ben kalan iki paketi de koyayım. Siz beni hızlandırılmış bir şekilde izleyin. Streç'i enine yayacağım. Şöyle. Bunu üç kat böyle devam ettiriyorum. Umarım yapabilirim. Şöyle. Bir kat daha yapacağım. Sonra pişman olmaktansa şimdi yapayım.
Eşit kalınlıkta olacak şekilde yayıyorum. Çok inceltmeyin ki bir dilim yeterli bir porsiyon olsun. Şimdi şöyle alıyoruz ve bismillah. Şöyle çeviriyorum. Çok yanlara taşmasın. Kalınlığını korusun. Bakın şöyle. Hala katı burada. Sonra böyle yapıyorum ve şöyle güzelce yanlardan sıkarak aradaki boşlukların dolmasını sağlıyorum. Bakın şöyle sıkıyorum. Burada bir boşluk varsa dolsun. Çok kat yaptığım için sorun olacağını düşünmüyorum. Şöyle döndürelim ve bağlayalım. Şimdi şurası da şöyle bir şöyle tekrar şekil veriyorum. Umarım çok boşluk kalmamıştır içeride. Şöyle itikliyorum. Çok itiklemeyeyim, açılıyor, ses geliyor. Bakın her yeri eşit kalınlıkta oldu. Çok güzel, pürüzsüz oldu. Burayı da şöyle döndürüp bağlıyorum. O yüzden streç'i keserken yanlarda böyle çevirme ve bağlama payı da bırakın. Şöyle harika oldu. Bu kadar güzel yapacağımı ben bile düşünmemiştim. Şöyle bu mükemmel. Şimdi bunu dondurucuya koyuyorum. iki üç saat dinlensin. Biz de o sırada hamurumuz mayalanmıştır. Zeytinini ayarlayıp onu yapmaya başlayalım. Umarım tadı da güzel olur. Denerseniz yorumlara yazın. Afiyet olsun. Şöyle hamurumu aldım. Bakalım. Bayağı güzel mayalanmış. Puf puf. Şimdi bunlara şekil verelim. Zeytinli poğaça yapacağım. Zeytinleri çekirdeğiyle koyacağım çünkü ayıklarsam tırnaklarım çok kötü olacak. Zaten kendimize yapıyoruz. Bir şey olmaz. Tepsimi de buraya hazırladım.
Poğaçaları tepside de mayalandıracağım. Bir yarım saatte orada bekler. Şöyle hamurumuzdan küçük parçalar alalım. Çünkü bu bayağı kabaracak. Şöyle yapıyorum. İçine iki adet zeytin koyuyorum. Şu incecik alıyorum ki şu kısmı incelmesin diye. Sonra şöyle yuvarlak hale getiriyorum. Poğaçaları koyarken bir tık aralıklı koyun. Kabaracak. Çok yapışmasın bu sayede. Şöyle ince ince alın üstten minik minik. Şu kısmı çok inceltmeyin. Ve şöyle çok hamuru yıpratmadan yoğurun. on iki, on altı, yirmi üç tane oldu. Çok güzel. Şimdi bunu bir yarım saat daha böyle bırakıyorum. İyice kabarsın. Şunu ayıralım. Bu arada ben zeytinleri koymadan yıkadım. Siz de eğer böyle benim gibi kullanacaksanız yıkayabilirsiniz. Poğaçalarımın son durumu böyle. Çok güzel kabardılar. Buraya iki yumurta sarımı koydum. Üzerlerine süreceğim. Çok bastırıp hamuru indirmeyelim.
Şöyle poğaçalarım pişti. Kontrollü bir şekilde gittim. Anne yirmi dakikada mı pişmiştir? yirmi dakikada pişti. Şöyle üstlerini örtüyorum. Biraz daha dinlendiriyorum. Yemeğe hazır. Harika oldu. Şimdi tadına bakalım.